Bugünkü videomuzda bir filmden bahsedeceğiz. Rus yapımı bilim kurgu kategorisindeki film gelecek hakkında ipuçları veriyor. The Perfect Guy adındaki filmin konusu mağazalarda satılan evcil insanlar. Zenginler mağazalara gidip tercihlerine göre robot insanlar alıp evlerine gidiyorlar. Bu her ne kadar kulağa ürkütücü ve imkansız gelse de gelecekte bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Kim bilir belki de gelecekte Rus yapımı filmde anlatılanlar birebir yaşanır. Peki The Perfect Guy adındaki filmi merak ediyor musunuz? Eğer cevabınız evetse videomuzu izlemeye devam edin. Filmin başrolündeki Sveta adındaki genç Rus kadın çalıştığı araba galerisindeki işinden ayrılmış ve robot üreten bir şirkete iş başvurusunda bulunmuştur. İşe kabul edildikten sonra eve geldiğinde aldatıldığını öğrenen Sveta hiç istemese de erkek arkadaşından ayrılır. Ertesi günse Sveta'nın ilk iş günüdür. İşe gittiğinde Vit adındaki iş arkadaşı ona gün boyunca yapması gereken her şeyi açıklar. İlk görevi insan benzeri androidleri paketinden çıkarmak, tabletleriyle senkronize etmek ve model numaralarını sormaktır. Numara eşleştiğinde barkodu kulaklarının arkasına taramalı ve teşhis için onları yirmi bir numaralı odaya göndermelidir. Üretilen androidler insanlara o kadar benziyordur ki aralarında ayrım yapılamaz. Şirket onlara kendi kişiliklerini ve iyi oldukları belirli bir şey yüklemiştir. Böylece tüketiciler ihtiyaçlarına göre bir tane satın alabilirler. Mesela kutuların içinde fitness antrenörleri, güzel modeller, aşçılar, siyasi liderler, hizmetçiler vardır. İlk başlarda Sveta kendisine öğretilen her şeyi eksiksiz bir şekilde yapıyordur. Ancak Sveta üzerinde arkadaş yazan kutuyu açtığında işler biraz karışır. Kutunun içindeki android insan ayağa kalkmayı reddeder ve korkunç bir rüya gördüğünü söyler. Sveta bir kusuru olabileceğine inanarak tahliye odasına gitmesini ister ama robot korktuğunu söyler ve ona sarılır. Bunun üzerine Vit'i arar ve durumu ona bildirir. Kontrolleri yapıldıktan sonra robotun yüz dokuz numaralı hataya sahip olduğunu öğrenir. Robot korkar çünkü bu yeni ve daha iyi bir robot yaratmak için onu durdurabilecekleri anlamına gelebilmektedir. Hayatının ne kadar kısa olduğu aklına gelen robot ağlamaya başlar. Ağlarkense Sveta'nın güzelliğine iltifat eder çünkü buna engel olamıyordur. Flört etmek ve arkadaşça davranmak onun programına kodlanmıştır.
Patronları Vadim Sergeyevich son kararı vermesi için çağrılır ve Vadim kusurlu olan robotu Japonya'ya geri göndermek ister. Ama Sveta kusurlu olduğu için onu indirimli olarak satabileceklerini söyler. Vadim Sergeyevich bunu kabul eder ve ondan potansiyel müşteriler için robotları hazırlamasını ister. Bunu takiben müşterilerin onlarla sohbet edebilmeleri ve hangisini alacaklarına karar verebilmeleri için bir sergi açılır. Sveta robotları müşterilere sunmak zorunda olduğu için gergindir. Arkadaş adındaki robotsa onu yüreklendirir. Sveta zor da olsa arkadaşı zengin bir kadına satmayı başarır. Bunda arkadaşın zengin kadına ettiği iltifatların da büyük payı vardır. Sveta arkadaşı hazırlarken robot onu öpmeye çalışır. Sveta ise bundan hoşlanmaz. Robotun özrü sonrası ikili çok yakın arkadaş olmaya karar verirler. Hatta robot sonsuza kadar iyi arkadaş olabilmeleri için onu satın almasını önerir. Ama Sveta'nın onu alacak kadar parası yoktur. Arkadaş yeni evine gider ve orada yaşamaya başlar. Fakat Sveta, arkadaş onun ilk başarılı satışı olmasına karşın mutlu değildir. Tam o sırada ondan bir mesaj alır. Ona sadece bir günlüğüne de olsa arkadaşı olduğu için teşekkür ettiği bir video göndermiştir. Hatta ona yazdığı bir şiiri bile okur. Sveta onu dinledikten sonra ona resmen aşık olur. Ertesi günse zengin kadın robotun davranışından şikayet etmek için şirkete gelir. Vadim Sergeyevich müşteriden özür diler ve ona tam bir geri ödeme sağlar. Robota şirketi kötü gösterdiği için çok öfkelenir. Sveta ise araya girer ve onu satın alacağını söyler. Ardından arkadaşı Katya'dan, annesinden ve bankadan borç para alır ve sonunda arkadaşını eve getirir. Robot geceleri yatağının yanında yerde uyur. Daha sonra onun için bir isim bulmaya başlarlar ve sonra Yegor'a karar verirler. Sveta ertesi sabah Yegor'un ona hazırladığı lezzetli kahvaltıyla karşılaşır. İkili arasında kısa süre içinde güçlü bir bağ oluşur. Bir süre sonra Yegor tesadüfen Borya ile tanışır ve Borya ondaki garipliği fark edip internette canlı yayın açar. Sveta bunu fark edip Yegor'u eve getirip tartışmaya başlarlar. Yegor, Sveta'nın hala Borya'dan hoşlanıp hoşlanmadığını sorar. Açıkça onu kıskandığını gösterir. Bu sorunun ardından ikili ilk kez öpüşürler. O akşam birlikte Sveta'nın arkadaşı Katya'nın doğum gününe giderler. Katya, Borya'nın açtığı canlı yayından erkek arkadaşının gay olduğunu öğrenir ve çok üzgündür.
Üzüntüsünü ise Yegor'la yakınlaşarak unutmaya çalışır. Sveta her şeyi görmüştür ve Katya'ya şişeyle vuracakken Yegor'a vurur. Yegor'un çenesi kırılır ve tamir için götürdüğü Vit yüzünü tamamen değiştirir. Sabah ofise gittiğinde ise günü daha da kötüleşir ve dünkü olayın internette viral hale gelen canlı videosu yüzünden işten kovulur. Kovulurken Yegor için yeni bir yüz ister ama Vadim Sergeyevich onu reddeder. Bu yüzden Vit'ten yardım ister ve bir gece depoya gizlice girerler. Sonunda aradıklarını bulduklarında Vadim Sergeyevich'e yakalanırlar. Bunun üzerine Vit de işten atılır ama Yegor'un yüzünü alırlar. Sveta Yegor'a eski yüzünü geri verir ve ikisi mutlu bir çift gibi yaşamaya başlar. Birlikte bir YouTube kanalı açarlar ve kısa sürede milyonlarca takipçiye ulaşırlar. Bir gün Yegor, Instagram canlı yayında Sveta'ya evlenme teklifi eder. Doğum günleri gelip çattığında Yegor güzel nikah memuruyla flörtleşir. Hatta numarasını ister. İşte bu bardağı taşıran son damladır. Sveta ağlayarak eve gider. Yegor'daysa en ufak bir pişmanlık bile yoktur. Vit doğru zamanda eve gelir ve hata yüz dokuzun aslında bir hata olmadığını açıklar. Bu her arkadaş robotun sahip olduğu bir özelliktir. Onlarla ilk konuşan kişinin tüm aktivitelerini yansıtır. Yani şimdiye kadar Yegor, Sveta'yı yansıtıyordur. Yegor bunun üzerine onun hayatında kalırsa ona zarar vereceğini fark eder. Bu yüzden uzaktan kumandayı ona verir ve onu kapatmasını ve Japonya'ya geri göndermesini ister. Düğmeye basmadan önce son kez öpüşürler. Olaydan altı ay sonra Sveta bir sabah uyandığında Vit'in onun için yemek hazırladığını görür. Vit onu hiç kimsenin sahip olmadığı kadar çok seviyordur. Yemek yerken Yegor'dan son konuşmalarından bu yana ilk kez bir mesaj alır. Kendini banyoya kilitler ve videoyu izler. Yegor videoda Japonya'da mutlu olduğunu söylüyordur. Ayrıca birlikte geçirdikleri tüm zamanları hatırladığını, çünkü o anların hayatının en güzel anları olduğunu da belirtir. Yegor bir Japon deposunda onun için şarkı söylerken Sveta videoyu yüzünde bir gülümsemeyle izlemeye devam eder. Film de burada biter.
Film bilim kurgu kategorisinde yer alsa da geleceğin dünyası hakkında ipuçları veriyor olabilir. Şu an android robotlarla alakalı ne düşünüyorsak bir zamanlarda insanlar günümüz teknolojisi hakkında aynı şeyi hissediyor ve düşünüyorlardı. Öyle değil mi? Peki siz gelecekte evcil insan robotların satılmasını ister miydiniz? Onlardan satın alır mıydınız? Satın alacak olsanız robotunuzun neler yapmasını isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.